Merhaba arkadaşlar, üç yabancı bir Türkiye hoş geldiniz. Ben Koreli Chaby.
Ben Amerikalı Louis.
Ben Kenyalı J J.
Ben de Türk EKİNCAN.
O zaman sana biraz daha böyle ulusal bir, ama çok sert bakıyorsun abi. Abi şöyle bir maymun eşi olan bir diğer maymuna bir gece yarısı that moon is my moon der mi? Başarılı.
Sen?
Benim parmaklar biraz garip. Zoom yapabiliyor musun abi? Şöyle gel istersen. Babam uzaylı olduğumu söylüyor. Ee,
Gezegen sorusu.
Abi şey diyorlar, küçükken tır mı geçti falan muhabbetleri oluyor. Ben diyorum ki kesinlikle basketbol oynadığım için küçük yaşlarda ondan top sektirmekten böyle yer çekim basınç falan diyorum ama değil. Genetik aslen ama tıpta belki bilirsiniz clubbing hastalığı diye, çomak parmak diye bir hastalıkmış bu abi. İşte akciğer kanseri, <laughs> işte kalbin delik falan böyle. İşte öldün ya, ölüsün ya, öyle bir hastalık ama benimki yüzde üç genetik.
Ama Google'a sormayacaksın yoksa öldün diyorsun.
yok, yok, Araştırmış
Yok, ben bakmıştım bir gün böyle garip bir anda oha falan oldu doktor böyle. Ne oldu falan dedim. Bir saniye falan ver bakayım oha falan bırak falan diyorum abi. Adama bakıyor falan.
Yalnız onunla manyak bas çalarsın biliyor musun?
Tabii tabii şöyle abi.
Domuz bir de gökyüzüne bakamıyormuş abi.
Aa.
Evet. Öyle Var.
Hadi be. Çok tatlı lan. <laughs> Abi kuşa bak falan. <laughs> İşte kalıyor aramızdan bir domuz hep.
Ben, peki Türkiye'deki milli spor?
Milli bizim güreş, Yağlı güreş bir denedim bir kere ya.
yağlı güreş yaptın mı?
Harbi mi?
Ev ortamında denedim ben bunu.
Salona zeytinyağı meytinyağı
Aynen, benim abimle birlikte bir iki şeyim oldu. Tabii çok e, kaslı ve güçlü olduğu için kendisi beni yerden yere vurmuşluğu var.
Hangi yağ kullandınız?
Zeytinyağı denedik biz.
Tereyağı.
Çiçek yağı kullanmadık, zeytinyağı denedik. Yani çiçek yağı çünkü kalitesiz biraz su katıyorlar onlara genelde diye biliyorum. O yüzden zeytinyağı denedik biz. Zarar alabilirsiniz, denemeyin evde bence ama <laughs> keyifli ya böyle şey doğal içgüdünü ortaya çıkarıyor ya aslında, böyle güreşiyorsun falan böyle güç hani öyle bir şey var. O yüzden aslında tüm ülkelerde var öyle şeyler yani.
Oradaki DiCaprio kısmı da önemli. Mesela İtalyanca'da ya da Fransızca'da, Latin dillerinde Caprio bölgesinden, yani o bir aslında dili soyadları şey gibi böyle bir soyluluk gibi.
Ha,
Hani şey gibi mesela Ahmet, Malatyalı.
Caprili Leonardo. Ama bu mesela şey bilgi değil.
Öyle bir şey
Caprili mi nereden geldiğini bilmiyorum ama öyle bir şey var yani.
Çatapat Ahmet gibi bir şey yani.
Arnold'u. Arnold Schwarzenegger.
Bir şey diyeceğim.
Ya.
Gerçekten şu an söylemedim bunu.
Schwarzenegger. İmam osur, bak Louis osurursa hepimiz sıçarız gibi bir şey.
Louis bizim imamımız mı abi? <laughs>
Aslında biz osursak Louis sıçar otomatikman aslında.
İmam Otomatik.
Anladın mı? Hani <laughs> tam ter biz osursak biz <clears throat> falan yapsak herif bir dakika tuvalete gideceğim falan.
Yürü be EKİNCAN.
Selam güzellik. Böyle olmaz tabii.
Böyle bir Türkiye yok.
Böyle olmaz abi. Ya çok affedersiniz, e, ben gözlüğümü kaybettim de aynısı. Şu dört taneden bir tanesine çok benziyor. Hepsi sizin mi acaba?
Hepsi benim.
Hepsi senin mi? Çok yanlış kelime aslında.
Bir şey soracağım. Buyurun. Ay yok değil misin, kusura bakma ya.
Kemer.
Yok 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 pardon.
Anlamadım.
Hiç sıkıntı yok ya.
Sakalları görünce vazgeçtim galiba. <laughs> Efendim kardeş falan diyor.
Abi ne haber?
Cemal abicim. Türkiye'de kendi topraklarımda üç yabancı aç değil. Yani ben açım öyle mi? Bana layık gördüğün şey bu mu?
Niye bizim kaderimiz buna bağlı?
Adam Amerikalı abi, daha ne kime bağlı olacak?
Bak görüyor musun?
Çılgın bir soru daha sorabilir miyim abi? Gerçekten yosun banıyor musun mesela sabah bir şeye?
Yosun banmak ne demek ya?
Ya böyle.
Kare- Bak mesela, bak.
Yosunlu çorba içiyoruz sabah bazen.
Miso soup mu?
O yosunlu değil canım.
Dong Xingfang
Ama miso suplu bir şey getirdim. Kore'de havalimanında indin an abi full zaten fasulye, sarımsak kokuyor.
Ya da soğuk
Yani biz ona alışığız.
Harbi mi?
Kötü gelmiyor yani.
Yani bak oha oha.
Ne var abi, yeter artık ya.
<laughs> Ne yaptı? Kulağını mı öptü?
ellinci bölüm ya.
Üşüdüm yani, öyle bir esti ki abi.
<laughs> Keşke kulağımı öpseydi.
Kar yağıyor zaten. Psikolojik bir şey verdi anladın mı? Diyor ya.
Yani
Ki soğuk yerin insanı çok daha sıcak olur derler. Bilmiyorum öyle mi gerçi.
Dünyanın en büyük yalanı ya bu.
Bir tane Amerikalı var, katılıyor Japonlara. O da en son olan samuray abi. Savaşıyor bütün hepsine karşı.
Ayla mı?
Ne alakası var ya konunun?
Trip dönüyor ve bir fotoğraf var.
Neyi yasaklı?
Karartma mı var?
Oğlum diyorum ya, Güney Kore'de ışıklı gözüküyor.
Ha şey, uydu fotoğrafta diyorsun. Kuzey Kore'de çünkü elektrik
Güzel bir mojo vardı ama playoff heyecanı. Herkes formalarını giysin. Ama Amerika'da bir bara gidersin.
Yok ama yani.
Spor barı.
Neler kaybettim?
Kız arkadaşınız var mı? Ben de sizi anlıyorum aslında ya. Ben de tam fotoğraf çekiliyorlar ama tanıyorum ufak ufak beni de artık.
Harbi mi?
Evet evet. Üç yabancı bir Türk'teki Türk değil misin falan. İtalyanca soruyor bana gerçi daha çok. Yani. Keyif, yeni espri bir şey.